Ya oğlum Leti bak öyle boş ver dedi, lahmacun gün falan demeyin. Bak lahmacun benim hassas noktam. Beni sadece tek bir lahmacunda tavlayabilirsiniz. Söylemeyin öyle şeyler. Bak yayını kapattıktan sonra lahmacun bulurum bir yerden de. Nereden bulacağım?
Ne yenir ha?
Öf. İçine soğanını koyacağım böyle, marul domatesleri dizeceğim, bitireceğim böyle löp löp löp.
Hih.
iki, üç, dört, beş de böyle bir karın spazmı, hafiften bir doyma hissiyle hala yemeyiz. Sonra o garnitürdeki domates biter, o domates yerine böyle soğanı da arttırırsın. Amına koyayım.
Abi D C baksana.
Bakayım. Böyle ellerim böyle hafif tut, böyle unlu unlu olur böyle kokar parmakların, soğan kokar.
Bak Discord'da bir şey yazdım.
Yanında da iki üç bardak ayranı koyarsın. Hatta litrelik ayran içinde. Üstüne de künefeyi bir çaktım. Sen de.
Kabul edemedim.
<laughs> Şu an herkes açlıktan geberiyor.
Niye öyle?
<laughs> Limon. Ben ben çok enteresan. Lahmacun limon hiç sıkmıyorum. Sevmiyorum yani.
Of. Ben çok severim ya.
Ya normalde evet şeyi odur da ben limon alışkanlığım yok lahmacunda. Yanında da böyle acı biberlerden böyle. Ama o da, da yedim mi yiyeceksin abi, beş altı tane yiyeceksin. Linçleyin ne ya? Ayıp değil mi oğlum? Burada benim de canım çekiyor. Ben lahmacun ustası mıyım? Amına koyayım, yukarıda çıkıp yap yiyeceğim mi? <laughs> yedi altmış ikilik biber mi? Bak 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 bir şey göstereceğim size bak. Bak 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 şuna bak şuna bak şuna bak şuna bak. Böyle bir de hafif yumuşak olacak, böyle hamur olacak, çok seviyorum. Turp turp da koymuş bak. Turp çok sevmiyorum da. Niye kimse konuşmuyor lan?
Seni dinliyoruz abi.
Ama bak ben şey görmüyorum bak, sinirleniyorum ha.
Yok var abi var.
Lahmacun mu yiyorsun lan? Adi ne yiyorsun şu an?
<laughs>
R R kıtır kıtır yenir. R R ne bilecek lan lahmacun?
Abi lahmacun çıtır çıtır olur.
R R yiyordur altı yıldır, ben yiyorum yirmi beş yıldır. Koyayım. Lahmacun çıtır çıtır olmaz baba.
Abi çıtır çıtır olur. Harbiden de çıtır çıtır olur.
Hiç alakası yok. Hiç alakası yok.
Lahmacun dediğim bayat olur. Hamuru yumuşacık olur. Isırırken zevk alırsın.
Bu arada bu tamamen zevk meselesi.
Katır katır.
Benim mesela babam çıtır çıtır seviyor. Ben hamur seviyorum. Sipariş verirken
Bak İbrahim amcan işini biliyor, İbrahim amcam.
<laughs> İbrahim amcam.
Harbiden işini biliyor reis.
Eğer çok kıtırsa şey oluyor bende. O hafif böyle çatlıyor, yarılıyor ya, oradan domatesin suyu akıyor. Bilmem. Hamur.
Uf işte o dirseğe kadar akacak abi.
Yok yok öyle bir şey yok.
<laughs>
Bir kere çıtır lahmacun dürülmüyor.
Evet. Onu böyle...
Yani öyle bir çıtırı ayarlayacaklar
Yumuşak lahmacun dürülüyor.
Ha, yok anladım ben Mert'in çıtır dediği.
ki kanka.
Böyle çat diye ortadan kırılan demiyor böyle.
O kenarları çıtır diyorsun oğlum sen. O da zaten lahmacun çıtır.
Hayır. Çıtır ama kırdığın zaman o arası açılmıyor, anladın mı? Hani böyle o orada bir hamuru öyle bir yapıyor ki ustam, ellerine sağlık, arayı tam tutuyor.
İşte ama bak onu onu kimi yer tutturamıyor Mert işte. O yüzden en garantisi hamur o.
E, o zor işte kardeş.
Ha.
Hamur diyeceksin, az pişir baba diyeceksin. Çünkü onu normal lahmacun çıtır çıtır geliyor. Ay ağzım sulandı. Harbi diyorum damağımdan su akıyor şu an.
Ne yenir ama.
Bir de zurna dürüm. Bak Niğde'de askerde bir dürüm yiyorduk yedi buçuk liraya. Hem de lüks yerde, güzel yerde. Üf, o içindeki sosu mosu böyle var ya, buralarımızdan akardı böyle. Uf, sakal da yok o zaman asker. Vurur da o burada böyle.
Ne yenir ha.
Kuş bak, kuş kaç dedim mesela, canım çekmedi.
Üf. Kuşbaşı mesela çok severim ha. Harbi çok severim.
Bu ne sesi lan?
O ne harbi? O ses ne?
Ne bileyim lan, bir şey ötüyor.
Ama bugünkü bebe değil mi lan bu?
Ne o?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.